Duymamıştım. Neyse ben geçtim bunu. Bu yanlış ya. Typing. Gel şimdi. Hani? Bir dakika ama ya. Of! Çok sinirli. Ben bu yazım şeyinde çok sinirleniyorum. Bu şey değil mi ya? Avatar. <laughs> Harbiden Avatar. Abi virgül nerede bu klavyede ya? İstemezsin. Bir daha, bir daha, bu değil, bir daha. Ben şeye başvuracağım. Bir tane meslek vardı ya, yazı yazmacı. Oğlum niye olmadı ya? Bu hangi tuş oğlum? Ha, katiplik aynen. Oğlum ellerim yoruldu ya. Neredeyim ben? Çok iyiyim. Bir tane daha type şey vardı. Neydi o? Neydi o? Type. Type. Ha, bu muydu? Allah'ım IP'mi gösterme ne olur ya. <clears throat> Ya Ten Fast Fingers. Şimdi klavyede yeni olunca şey yapamadım. Türkçe olursa yazarım ama Türkçe'de ağlatırım. Şimdi bu 193 mü yazmış Türkiye'de? O zaman izlesin.
Ne oluyor be? Dur be dur. Beynim karıştı. Niye olmadı ya? Niye olmadı oğlum? 193 yazmış. Ne bu? Makine mi amına? Bir kere daha kendime bir şans daha verebilir miyim? Bir şans daha verebilir miyim? Adam beni ikiye katladı. Öyle bir yazma yok oğlum. Nasıl yazıyor? Ayak parmaklarını da kullanması lazım. 193 yapıyor. Hile makro kurmuş. <laughs> Delireceğim. Unlost yazıyor, izle istersen ha bakayım. Kaç yazıyor unlost?
Ne yazdığında Türkiye sizin için yazmayı deneyeceğim. Madem merak etmişsiniz. Siz de açıp yazabilirsiniz.
O zamanlar bak 177'ymiş işte. O zamandan bu zamana değişiyor.
Tam Fast Fingers yazıyorsunuz Google'a. Önce hazırlık. Hazırlık çok önemli. Silin kolay. Bir şey kalmadı. Bir yazmaya başlayalım bak. Klavye çok kötü ama.
Ben nasıl yazdım?
500 kişi içinde birinci olmuş.
Kaç yapmış?
3500 kişi içinde birinci olmuşuz beyler.
137. Oha.
Eski rekorumu da kırdım. Dakikada 137 kelime.
Oha. Hemen buraya devam ediyorum. Neymiş? Verbal memory test. You will be shown words one at a time you see word during the test. Hiçbir şey anlamadım. Ne bu? Gördüm bunu. Bu yeni. Ha, gördüm. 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 Yeni. Gördüm. Yeni. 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 Gördüm. Yeni. Gördüm. Yeni. Gördüm. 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 Yeni. Gördüm. Yeni. Bunları kaç kere söyleyeceğim daha? Kelime hatırlama testi bu arada. Teşekkür ederim. Kelime hatırlama testi. Yani o kelimeyi gördünüz mü göremediniz mi? Muhabbet buymuş. Yine yapıyorum bir şeyler. Number memory. Üf. Average bir insan ortalama 7 tek seferde 7 sayı hatırlayabilirmiş. <laughs> Ne bu? Next. 91. Ben bunu yaparım ki. Dur kafamı bulandırmasın dur. Tamam. Ne yapıyorsunuz? Siz de mi yazıyorsunuz chat'e? Geçtim. 7 level. 8'e geçtik.
Allah kahretmesin ya. Nasıl iyiyim ya. <laughs> Dur yazmayın siz, yazmayın. Siz yazmayın. Ben kendim yapacağım. Ben kendim yapacağım. Arkadaşlar. Geçiyorum. Tamam. Başaracağım. <laughs> Hasan abi kazanacağım. <laughs> Dur bir dakika. Kafamı da boşaltmam lazım şu an. Anlamadım kim kaçtı. Sizin yüzünüzden. Bir daha. Son bir şans. Önemli olan oraya gelmek. Yanlış kodladım kafamda ondan. Özür dilerim arkadaşlar. Durun durun yapıyorum. Oğlum 8 level'a kadar. Az önce 8 level'a 9 level'a geldik zaten. 7 level'a GG'sin yazıyor hala. Çok iyi ya. Çok iyi. Ha dur. Allah'ım nasıl iyiyim ya. Hazır mısınız? Bu level çok zor. Selamünaleyküm. Günaydın. Burak uyanmıyor mu? Uyandır, zorla. Döverek uyandır. Su dök kafasına. Hazır mısınız arkadaşlar? Burası çok önemli. Çok önemli burası. Yok CTRL CTRL V olmuyor. Bu!
<sighs> Daha gider miyiz? Daha gider miyiz? Daha ben bir kere daha gidemem ki. Çok zor oğlum. Manyak, bu kadar harfi nasıl aklımda tutabilirim? Sayıyı. Rakamı. <laughs> Amına koyayım. Yani dalga geçmek için yer arıyorsunuz ya. Level 12'ye kadar mı geldin? Alın helal olsun sana. Benim IQ'm bu kadarına yetiyor. Durun bakayım, kafamı boşaltayım mı? 031 031 29 09 672. Abi neyim ben ya? Mastermind miyim ya? Hızlı, çabuk hızlı sor. 504 531 03 620 504 531 03 620 504 531 03 620 504 531 03 620. İkişer ikişer çok zor oğlum. 427 765 337 300 ananı sikeyim. 427 765 337 357. 4, çok 7 var. 427 765 307. Ah be. <laughs> 12 neyse bunu da kaydedelim. Ne olmuş burada? Bunda çok iyi. %60'a girmiş. Bu da görsel hafıza. Aa, bunu yaparım. Şeyde yapıyordum bunu. Among Us'ta. <laughs> Aa! <laughs> Yanlış bastım buraya. <laughs> Ne yapıyorum ya, ben deli miyim neyim? Kaybettim bunu. Tutamadım bunu aklımda.
Oğlum imkansız ki. Reaksiyon. Görsel zeka desen var. Ah. Bunu e-sporcular kaçta yapıyor arkadaşlar? <laughs> Nerede o? Reaksiyon. Onun çok kötü reaksiyon. Hayır bir şey söyleyeyim mi? Bak tahmini ben ne yaparım? Bak şimdi, ah. Bak şimdi bir dakika. 13 yapan monitör benim. Tahmini ben ne yaparım? Geleceği zaman erken de ah basamadım. <laughs> Bak şimdi izle. Gördün mü? Olay gördüğün zaman basmak. Uf. 3 gün geçti. Ah. Ben bu yok. Yok yani. Yok. Bu ne abi? Sayın Reji bu attığınız video.
The baboon's just scratching his butt. He's like, I don't even care.
He's ignoring you now.
All right, Wes, do it.
He's yawning. You're boring.
You're boring.
He's showing you his teeth. He's saying, dude, do the trick.
Yeah.
Or
No, he's ignoring you.
He's watching you. He's watching you.
He? Sen atmadın mı?
Okay, do it.
Allah Allah, kim attı bunu?
Oh! <laughs> Woo! All right.
Ve şunun tepkileri değil mi aynı? Aa, nereye gitti ki? Bu hayvanlar, maymunlar çok şey garip hayvanlar ya. Yemin ederim yazık ya bunlara.
O ne lan? Adam harbiden büyü yaptı. Ben daha çok şaşırdım maymunla. Aynı tepkiyi verdik.
Bırak beni.
Harbiden. White Search. Prime'de ikinci yayın demiş. Hoş geldin yavrum. Dark Wayne. O bir tane daha şey atmış. Link atmış. Bakacağım ona. Tam da 10 bit göndermiş. Eyvallah yavrum, hoş geldin.
You can have it.
<laughs> Büyücü. Hamtocuğum kesene bereket, çok sağ ol.
Sorry, your peanuts have disappeared. I will download more. Meanwhile, have a banana and some milk.
Çok genç bir maymun arkadaşlar. Fark ettiniz mi onu? Aga be. Arkadaşlar onu bunu geçtim de bakın. Bu arkadaş şunu nasıl yaptı ya? Niye ban yiyeceğiz oğlum? Bundan da ban yenilmez herhalde. Dur bakalım Dark Wayne ne atmış? Dark Wayne'in videoları güzel oluyor. Beço atmış. Bakın arkadaşlar. Benim kafamda gelecek kaygısı var. Benim kafamda iş kaygısı var. Benim kafamda kira var. Ondan sonra bir sürü sıkıntı, dert, tasa ne ararsanız bizde. Şimdi sadece ben değil, bu sizde de böyle. Kafanız dolu. Tamam mı? Kafanız, her şey kafanızı bulandırıyor. Şimdi bu testi maymunun tek yapacağı şey orada ipte sallanıp fıstık yiyip yatmak. Ders olanlara iyi dersler diliyorum. Cerek hoş geldin yavrum. O yüzden bırak da 9'a kadar hatırlasın anasını satayım yani. Hayatında başka bir şey, bir gayesi yok ki. Abi yine nasıl haklı konuşuyorum ya. Yine nasıl haklı konuşuyorum ya.
She's done.
Furry human and
Adam da benim söylediğimi söyledi bu arada.